Türk Tabipleri Birliği dönemsel olarak bu konudaki çalışmalarını yayınlıyor ve bugün de açıklanan raporda, yani aile hekimliği kolunun açıkladığı raporda çarpıcı verilere yer verildi. Sadece koronavirüs pandemisiyle mücadelede değil, aynı zamanda aile hekimlerinin çalışma koşulları ve diğer hastalıklarla mücadelede yaşadıkları sıkıntılara da yer verildi. Şimdi bu anketin bugün açıklanan sonuçları ile ilgili ayrıntıları öğrenmek üzere Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu Başkanı Sayın Doktor Emrah Kırımlı ile konuşacağız canlı yayında. Emrah Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Şimdi konu başlıklarına hızla bir göz attığımda tabii koronavirüs pandemisiyle mücadelede çarpıcı gelişmelerden söz ediyorsunuz. Özellikle Aralık ayına ilişkin bir hani patlama ifadesini kullanmak doğru mu değil mi bilmiyorum ama çarpıcı veriler var. İsterseniz o konu başlığından başlayalım. Koronavirüs pandemisiyle mücadelede geçen bir ya da iki ay, Kasım'ı da katarak nasıl geçti?
Yani çok yoğun geçti. Biz yani bir düşüş bekliyorduk aslında. Ama bu düşüşü sadece belirli illerde gördük. İstanbul başta olmak üzere, işte Ankara'da, Bursa'da gibi. Ama bazı illerde ne yazık ki çok yoğun bir artış var. Zaten siz de ölüm haberlerinden takip edebiliyorsunuzdur. İşte Adana'da, Hatay'da, Mersin'de, Karadeniz'de, Sakarya'da, Samsun'da ne yazık ki çok arttı. Gaziantep'te arttı. Hani tek tek haberleri yakalayınca işte Gaziantep'te hastanede patlama oluyor. Sürpriz değil bu. İşte Hatay'dan belediye başkanı kendisi de bir enfeksiyon hastalıkları doçenti olan kişi şey yapıyor, söylüyor yani ne kadar kişinin öldüğünü. İstanbul'da azaldı. Ancak diğer illerde çok yoğunlaştı. Biz hani genel bir azalma bekliyorduk. Öyle olmadı.
Şimdi Emrah Bey, bu anketin sonuçlarına baktığımızda, verileri değerlendirdiğinizde biraz daha derine inince mesela İstanbul'da bölgeler arasında ya da ilçeler arasında sınıfsal farklılıklara da dikkat çekiyorsunuz. Mesela bazı ilçelerde Küçükçekmece, Ümraniye, Üsküdar, Pendik, bazı ilçelerde de işte Zekeriyaköy, Moda, Beşiktaş farklı sonuçlar var. Bunu biraz açar mısınız?
Yani bu da salgının başından beri hani Türk Tabipleri Birliği'nin de söylediği bir şeydi. Yani salgının biz ilk başta demokratik virüs söylemi vardı aylar önce ilk başlarken. Öyle olmadığını zaman içinde gördük. Yani bizim yoğun nüfus olan bölgelerdeki insanlarda hastalık görünme oranı 2 kat daha fazla. Hani bunu daha da detaylı araştırırsanız göreceğiz ki büyük ihtimalle sosyoekonomik düzey düşük, işte çalışmak zorunda olan, çalışmak için işte bu hayati işler denilerek ismi güzelleştirilen ama aslında çok zor şartlar altında yoğun çalışan kuryeler gibi insanlar, işte temizlik işlerinde çalışan insanlar, onlar hastalanıyorlar, onların aileleri hastalanıyor. Onların evinde metrekareye düşen insan sayısıyla işte Daha farklı yerlerdeki insan sayısı çok farklı. Bu da göründü tabii 9 ayın sonunda. Onu da gördük. 2 kata varan bir fark var. Daha da bunu birazcık daha derine araştırırsanız bu farkların 5-6 kata çıktığını biz de göreceğiz büyük ihtimalle.
Evet, şimdi bu pandemiyle mücadelede geçen 3-3,5 haftadır işte bir takım kısıtlamalar uygulanıyor ve özellikle de hafta sonlarında 2 gün tabii bazı istisnalarla işte dükkanların açık olması vesaire uygulanıyor. Bunun etkisini görüyor muyuz? Yani olumlu etkisini ne oranda görüyoruz? Bu anketin sonuçlarından bunu okuyabiliyor musunuz?
Yani okumak isterdik. Şöyle olurdu. Yani tüm Türkiye'de var bu tedbirler ama tüm Türkiye'de azalma yok. Yani 4 katına artmış Hatay'da Ekim'e göre, Kasım'a göre 4 kat artmış. Bu şöyle olduğu gibi düşünüyoruz. Yani bizim İstanbul'da hastalarımız büyük bir yoğunluğu görünce, hani Ekim'in ortasından Kasım'ın sonuna kadar büyük bir yoğunluğu görünce, sayılar da açıklanınca insanlar evlerine çekildiler ve çok hızlıca düştü. Yani bu şunu da söylüyor bize. Yani tam kapanma, tam kapanma diyoruz. Bir tam kapanma olsa gerçekten çok hızlı bir biçimde bu vakalar da düşecek büyük ihtimalle. Ama daha hafif olan illerde nasıl olsa bizim etrafımızda hastalık yok diye o tam kapanmaya gitmedi insanlar. Yani tedbirlerden, açıklanan tedbirlerden daha fazlasını yaptı İstanbul'da insanlar ve çok ciddi bir düşüş sağladılar. Yani onların başarısı bu aslında. Hastalarımızın başarısı, toplumun başarısı. Ama diğer illerde daha azdı. Onların ailelerine dokunmamıştı henüz hastalık. Onlar olan tedbirlerle devam ettiler. Ama toplu bir tedbir olsaydı gerçekten bir 14 günlük kapanmayla kaçırdığımız şeyi gördük biz İstanbul'da. İstanbul'daki %80'e 90'a varan azalmayı her yerde görebilirdik. Yani Hatay'da insanlar boşuna ölmezdi. Bugün bir arkadaşımızı kaybettik biz, Denizli'de öldü. Yani onun da ölmesine gerek yoktu. Bu kamusal tedbirlerin önemini de gösterdi bu bize biraz.
Şimdi Emrah Bey, geçen 10 küsur aydır hiç sürpriz olmayan bir şekilde hem genelde bütün sağlık personelinin üzerindeki ama özelde de aile hekimleri üzerindeki iş yükünün önemli ölçüde arttığına ilişkinde bulgular var. Diyorsunuz ki aile hekimleri başına düşen hasta sayısı Kasım ayına göre geçen ay %59.59'dan %63.11'e yükselmiş. Ama tabii bir yandan da aile hekimlerinin Covid-19'a maruz kalma, bu pandemiden etkilenme oranı da çok yükselmiş. %49'dan %68'e yükselmiş. Bu bayağı endişe verici bir oran değil mi?
Yani bu 2 ay içinde gerçekleşti. Yani %40'lar civarındaydı Eylül-Ekim'de. Kasım'da biraz arttı. Aralık'a geldiğimizde çok fazla ne yazık ki arkadaşımız hastalandı. Yani bu ASM'nizde Covid geçiren var mı? Kaç kişi var diye soruyoruz biz. %68'inin ASM'sinde Covid geçiren birisi var. Ortalaması da bunun 3. Yani 15 bine yakın aile hekimliği çalışanı hastalanmış. Zaten 50 bin kişi varız yokuz biz toplamda. Çok yüksek bir oran. Yani toplumda %10'sa Covid sıklığı, bizde %30. Hani illiyet bağı aranıyor. Bizim canımızı çok yakıyor bu meslek hastalığı olmaması meselesi. Arkadaşlarımız arkalarında çocuklarını bırakıyorlar, sevdiklerini bırakıyorlar. İlliyet bağı diye bir şey aranıyor. İlliyet bağı burada gözüküyor işte. Bizde 3 kat daha fazla, en az 3 kat daha fazla.
Evet Emrah Bey, en önemli bulgulardan bir tanesi de bu anketin sonuçlarını açıklarken de siz de dikkat çekiyorsunuz. İnsanların başka sağlık sorunlarını ve başka rutin sağlık muayenelerini de erteliyor olması. Bunun da tabii ilave toplumsal sağlığa etki edecek riskleri var. Mesela kanser taramalarının %90'lara yakın oranda azaldığını söylüyorsunuz. Bu da ileriye dönük herhalde yine endişe verici bulgular arasında kayda değer bir şey gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Biz yani aile hekimliği, koruyucu hekimlik dediğimiz şey aslında bu. Bizim yaptığımız şeyler gözükmez. Yani biz koruyorsak zaten ortaya hastalık çıkmıyor demektir. Ve biz ilk dalgaları görürüz. Covid için de böyle oldu. İlk hastalanmaları biz görüyoruz. İlk artışları biz görüyoruz. Aynı şekilde bu kanserlerde de böyle oldu. Çok spesifik bir bulgu aslında o. Tüm neredeyse işte kolon kanserleri için Türkiye'de yapılan kanser taramalarının neredeyse tümünü biz yaparız. İşte %80-90 oranında azalma var. Bu ne yazık ki birkaç sene sonra daha geç evrede yakalanmış kanser anlamına gelecek. Tedavisi daha zor olacak. Öldürücülüğü daha yüksek olacak ve yine binlerce kişiden bahsediyoruz. Hani bu sadece kanser de değil. Bunun Türkiye'de çok yoğun olan hipertansiyonu var, diyabeti var, obezitesi var, diğer kanserler var. Bunların hepsi ne yazık ki ertelenmiş durumda ve yine aynı başta söylediğiniz gibi yani Küçükçekmece, Moda, Zekeriyaköy farkı gibi ne yazık ki daha ihtiyaç sahibi yoksul kesimlerde daha yüksek bu oran. Çünkü biz onlara daha çok hizmet ediyoruz. Onların kullanabildiği yeriz. Ne yazık ki onlar aynı şey gibi, Covid'de olduğu gibi kanserlerde de önemli bir sorunla karşı karşıya kalacağız.
Evet Sayın Kırımlı, son olarak bir de bu ileriye dönük potansiyel risklerin, yani bazı temel koruyucu hekimlik faaliyetinin ertelenmesi ya da insanların bunu ertelemek zorunda kalmasının risklerinden birini de çocukları bekleyen tehlike gibi gözüküyor. Mesela okul aşıları dediğiniz o kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşılarının da ikinci dozunun ya da işte uygulamalarının ertelenmesinin de yine potansiyel risk taşıdığından söz edebilir miyiz?
Yani kızamık bizim ülkemiz için hani gençler hatırlamaz da çok büyük problemdir ve büyük bir salgındır. Daha çok daha bulaştırıcıdır. Çocuklarımızı öldürür. Şimdi geçen sene okullar kapandığından itibaren okullarda yapılıyordu bu aşılar. O çocuklar geçen sene aşılanmadılar. Bu sene de okul olmadığı için bu sene aşılanmadılar. Onlar hep okulda sözde aşılanacaklardı. Ve işte 1,5 ve bir yıla yakındır aşılanmamış olduğu iki sınıf. Hem birinci sınıflar hem ikinci sınıflar. Bu da 2 milyona yakın çocuk ediyor. Yani şimdi tabii okullar açık olmadığı için bir bulaşma riski çok yüksek değil elbette. Biz de canla başla şimdi aşılamaya çalışıyoruz. Ama öyle riskler de var. Yani bunların hepsinin düşünülmesi lazım, planlanması lazım elbette. O yüz yüze sınavlar yapılacak şimdi. Yani İstanbul'da vakalar azaldı diye rahatlıyor herkes. Yüz yüze sınavlar yapıldığı zaman çocuklar bir araya gelecekler. Bunların hepsi risk, büyük riskler. Hem Covid açısından hem de işte bu kızamık gibi önemli Türkiye'nin geleneksel sağlık sorunu açısından.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Emrah Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.